Çocuklarının gözünden okunan bir Türkiye için
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Mansur Yavaş'ın katıldığı miting, Kocaeli Kongre Merkezi etkinlik ve miting alanında yapıldı. Mitinge katılan binlerce vatandaş coşkulu anlara eşlik etti.
Seyirci kalmayan, korkusundan susmayan, sözü dinlenen, kıymeti bilinen.
Mitingde ilk konuşmayı yapan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek, hiçbir çocuk eğitimden mahrum kalmayacak ifadelerini kullandı.
İşte bundan sonra bütün ülkede desteğe ihtiyacı olanların sosyal güvencesi olacak. Hiçbir evde yatağa çocuk aç girmeyecek. Hiçbir çocuk eğitiminden mahrum olmayacak, fırsat eşitliği sağlanacak. Ama şimdiki iktidar mensuplarına baktığınız zaman şöyle söylüyorlar. Şimdiki iktidar mensupları diyorlar ki aç yok. Öyle bir şey görmüyoruz diyorlar. Evet, yalan.
Yavaş'ın ardından konuşan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, yapılan hırsızlıkları örtmek için kutuplaştırma yapılıyor dedi ve şöyle devam etti.
Şimdi biri çıkmış diyor ki, biri çıkmış diyor ki eski başbakan işgal güçleri kazanacak. Ah bakın, bütün bunlar ne biliyor musunuz? Sizi çırak çıkartmak için, yapılan hırsızlıkları, yapılan haksızlıkları örtmek için yapılan kutuplaştırmalar, düşmanlaştırmalardır.
Akşener'in ardından sahneye çıkan Kılıçdaroğlu, Kocaeli Anadolu'ya kucak açan bir kenttir. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi için değişime ihtiyacımız var ifadelerini kullandı.
Hiç kimse unutmasın. Bir çocuğumuz açsa 85 milyonumuz açız. Bir çocuğumuz eğer soğukta kaldıysa doğalgaz parasını ödemedi diye hepimiz soğukta kaldık demektir. Parasını ödeyemedi diye elektriği kesildiyse aslında hepimizin elektriği kesildi demektir. O nedenle yeni bir atmosfere ve yeni bir değişime ihtiyacımız var.
Mitingin sona ermesinin ardından Kocaeli'nin Millet İttifakı siyasi partilerine mensup üyeleri hep birlikte sahneye çıkarak birlik mesajı verdi.